Firefly base close by. Be careful and stick together.
Sons of bitches.
Wait up. Good to go.
Beyler sorgulama aklınızda, aklınızda olsun.
Hey, tourist!
Bir.
Ne yaptı o ya?
Oradan geriye içeriye kaçtı.
Oo burada var. İki kişi var beyler, dikkat edin.
Hepsi orada.
Siz oraya bakın, ben sağa geçenlere bakıyorum.
Ay bombası.
Oğlum nereye attın Libo?
Evet ya, çok sakat.
Hala sağa geçen yok.
Hey, look, Firefly! Down one uniform.
Bravo.
Bunu sorgulayayım ya, öbürünü sorgulayayım hemen. Adam geldi.
Hadi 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 hadi.
That fucker ain't getting up.
Uniform!
Bir arkası.
Keep breathing. I got this.
Gel gel buraya gel. Sen arkasında adam.
Keep breathing.
Hey, right there! Uniform!
I got this.
Arkamızdan gelmiş.
Selo bizi koru.
Oğlum benim yerdeki.
Ya pardon o zaman. Ki bizi koru, birisi, bir, birisi bizi korusun.
Götürüyorum koruyayım.
Evet, bütün koru. Gerekirse bütün koru. Ne diyeyim yani.
Cover me. Gotta patch up.
Aa orada bir tane sniper çakalı var.
Nerede o?
Karşıda kalede.
Hey, watch it! He's got a rifle over there!
Geliyor.
Sağ kutudalar. Binadaki.
Vur şunu s*** ben.
Careful now, there's a firefly! One down.
Boğazını keseceğim şimdi.
Yerde. Şu sorgula. Oğlum öldürmesene, niye öldürüyorsun?
Görevim vardı.
So <laughs> sorgulasana adamı.
Unuttum kardeşim. Pardon.
Oğlum kutu, kutu oynuyoruz.
Aa pardon ya. Beyler kusura bakmayın. Sorry.
I've got it.
Evin içinde biri olabilir mi acaba hala ya? Ya hep buradan giriyor zannediyorum oyun, değil mi?
Good to go.
Gitme gitme koşarak da.
Hey, look! Firefly! Watch yourself!
Sağda deniz kenarı.
Tourist down!
Kutuya doğru gidiyorum ben.
Levent git gidiyorsun diye arkandan geliyorum.
Hey, right there! Uniform!
Ayrılık mı mecburen adamlarla.
Tamam o zaman gel. Şu kutuya gidelim, savaşalım. Arkadan sıkacağız onları.
Hey, look! Firefly!
Sağdalar.
Gel.
Molotof çıkarmış ya.
Bak orada salak.
Nasıl kafasının üstünden geçti biliyor musun? Bileyim.
Bir tane gitti.
İndirdim indirdim. Ah be. Bomba öldürecek adamı. Bir tane daha var.
Yok öldürmedin. Dur geliyorum. Yaramı tamir ediyorum.
Hadi düştü düştü adam.
Aa ben ne oldum?
Gelin alın bunu.
Ok, ok attı. Ok atıyor bir yerden. Çatıdan çekil. Kaç kenara kaç. Oğlum kaçsana.
Hadi be.
Çatıdan ok atıyor adam.
Ya görmedim be.
E söyledim.
Bomba bomba var mı yerinde?
Söyledim de o an saniyeler arasında olan bir şey.
Sorguluyor Levent seni. Göksu.
Evet. Kusura, kusura bakmayın beyler.
Fuckers down! Dead!
Abi herifi vurdum, niye sorgulamayı saydırdı ya?
Of sese bak ya.
Çatıdaki ne oldu?
Toplanalım sağdan ilerleyelim.
All right, good to go.
Çatıda adam vardı.
Arka çatıda okçu vardı ya.
Cover me.
Teknelerin o tarafa geldiler bu arada.
Give me a sec. All done, let's go.
Oo soldalar beyler, buradalar.
Şöyle bir açayım bakayım.
Evet orada adam oldu.
Abi molotofu şey yapma. Hiç gerek yok abi. Molotofu sonra.
Molotofları sakla, evet Levo.
Kamyonetin orada.
Ortada mı?
Kamyonetin içinde.
Hey, tourist, over there!
Ana arkamdaki kim?
One down. Tourist down!
Burada beni koruyabilen var mı?
Kamyonetin içinde
Arkamdan yine geliyor olabilir Göksu. Sorgula sorgula hemen. Ha.
Oğlum yaktınız lan bunları.
Göksu'yu ama
Yakarım ben. Abi bizim adamı sorguluyorlar.
<laughs>
Göksu'yu sorgulamasın diye.
Yakarım. Acımam.
Anladım. Süper oldu. Dur bakayım.
Nereye sorguluyor Göksu'yu?
Oku da alayım da belki şey, bir yerime sokarım.
Yoksa kardeşimi yalnız mı sandınız lan?
Oo burada.
Herifler orada hakikaten
Hepsi önümüzde. Helal sana Levent.
Hadi be. Üç kişiymiş burada beyler. Dikkat edin.
Bomba bomba.
Ah, a**ınıza koyun bunların.
Atladım.
A**ına koyun bunların. Helal. Yürü mesela. İntikamımı böyle alacaksın.
I'm set. Watch your ass.
Olsun.
Çok güzel bıçak boğazına doğru.
That's one.
Çok güzel.
Göksu şimdi olacak onların. Oo tamam.
Gittim vallahi.
Salata oldu bunlar, salata.
Neler oldu oğlum burada? Neler oldu? <laughs>
<laughs> Aynen. Çok iyi. Koş Selo.
Hemen bir kutu yapalım.
Sallamalar.
Şimdi bombaları geliş yönüne birkaç tane bırakırsak işi hallederiz.
Enerji alalım. Yaralarımızı saralım ya.
Sorgulamayacağız abi. En önemlisi.
Heh, şimdi işte kardeşim molotofla cızırtabilirsin.
Hiç ayrılmayın.
Kutu kutu. Bomba bomba bir şey yapalım. Siz.
Göksu geride kaldı biraz ama ileridesin bize göre.
Hey, look! Firefly! Watch yourself!
Önce bir dört kişiyi indirip aynı anda
Yoksa gel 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 gel.
Hey, look!
arkanızda dolaşıyor.
Firefly!
Ha, siz bu tarafta mısınız?
Cihan soldan gidelim biz. Ne dersin?
Soldan olabilir. Böyle baka baka gidelim.
kutunun orada hepsi.
Hey, tourist, over there!
Oradan geçeyim ben uzaktan şunları zorlayayım.
Çatı temiz gibi.
İki burada benim önümde. Üçü de burada beyler. Benim beni görüyorsanız benim sol önümdeler. on bir yönü. Evin oradalar. Üstünde falan filan. Hatta bir tanesi gelecek şimdi. S**eceğim onu.
Ben de burada bir tane silo oyalanıyorum. Siz oraya bir bakın.
Biri yerde, biri çok yaralı. Yürü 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 kutuya.
<laughs> Çok iyi ya.
Yürü kutuya.
<laughs>
Allah kahretsin bomba. Oo bomba dolu. Ölüyorum. Neyse tertemiz oldu burası abi. Dört bomba.
Koruyun koruyun.
Aynen aynen. O, o yönden iyi oldu.
Dört bomba patlattım en azından.
Ben de patlattım bir tane.
Bir tık alırsak süperiz ama.
Geliyor soldan.
Bırak bırak bırak.
Bak bomba attım. Hadi bakayım patla.
Abi.
Hadi be ben de patladım.
Abi.
Nasıl oluyor bu? Ha burada varmış. Bakayım. Neyse açtık çeyreğini.
Watch it. He's got a shotgun.
Boş verin. Süper iş.
Boom.
Delirdiler bunlar. Ben şuradan kaçayım ya.
Oo benim her yerimde adam var abi, bana geliyor. İş.
Devam et devam et. Ben burada oyalıyorum onu. Gel.
Abi ben evet sorgulama yaptırtmamaya çalışıyorum.
Smoke, watch it!
Turret down.
Press press press.
Bir de buraya bomba koyayım. Aç. Bir tane buraya bomba koyayım.
Dead.
Ben de geliyorum şimdi. Ben de bir tane bomba yaptım beyler.
Geliyor Selo.
Bu taraftan.
Geliyor adam.
Kutudayım.
Vallahi yanıyorum.
Hadi az kaldı, dayan.
Hadi hayırlı işler arkadaşlar bunlara.
Sol taraf, sol taraf, sol taraf, sol taraf.
Okey, bakıyorum gelsin.
Evet.
<laughs> Yangın yeri olur burası.
Nereye geliyor? Nereye?
Fena.
Güzel oyun.